Hüseyin Baş, Ali Karakuş, bu bir tanesi benim sağ kolumdur, bir tanesi sol kolumdur. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.
on dört Nisan'da Hakk'a uğurladığımız Profesör Doktor Haydar Baş'ın yerine oğlu hukukçu Hüseyin Baş, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanlığı'na seçildi. Koronavirüs tedbirleri nedeniyle telekonferans yoluyla yapılan M Y K toplantısında oy birliğiyle seçilen Hüseyin Baş, sosyal medya hesabından "TARİHÇİLERE tarihi öğreten adamdı benim babam. İslamcılara İslam'ı, filozoflara felsefeyi, ekonomistlere ekonomiyi ve dahasıydı Haydar Baş. Onun izinden yılmadan, durmadan ve usanmadan" şeklinde dikkat çekici bir paylaşım yaptı.
Konuşmamı şimdi oğlum Hüseyin Baş burada benim adıma yapacak. Ben de sizler gibi dinleyici olacağım, size katılacağım. Hazreti Mevlana'yı bu gecede hep beraber sevgiyle, muhabbetle, aşk ile anacağız.
Genç bir hukukçu olan B T P Genel Başkanı on yedi Aralık iki bin on dokuz tarihinde İstanbul'da düzenlenen Şebi Arus programında Profesör Doktor Haydar Baş'ın konuşma metnini okumuştu.
Bu vatan toprakları üzerinde yaşayanları ayrıştır, ayrıştırmak değil, birleştirmek, kardeş yapmak, onları bir bilek, bir yürek yapmak lazım. Mustafa Kemal Atatürk bunu yaptı. otuz altı etnik grubu bir araya getirdi. Ne mutlu Türk'üm diyene dedi. Bir bilek, bir yürek olmamız lazım. Kardeş olmamız lazım.
Uzun yıllardır programlarda tebliğler sunan bir isim olan Hüseyin Baş, dokuz Aralık iki bin on iki tarihinde Antalya Elmalı'da düzenlenen altıncı Ehl-i Beyt Sempozyumunda da dikkat çekici bir konuşma yapmıştı.
Zaman artık inanan bütün kardeşlerimizin, Peygamberimizin ve mübarek soyunun yolunda hesapsız ve dupduru bir gönülle, var güçleriyle bir büyük yenilenme ve sahiplenme zamanıdır. Genç gönüller kendilerini Ehli Beyt ırmağına taşıyacak rehberin hasretiyle yanarken, ruhlar ve duygular sevgili üstadımızın gönlünde cem olmuş vaziyette. Zamana, fesada, fitneye, bölücülere, vatan, vatanı peşkeş çekenlere, dinin ve sahibinin hattını kırıp ehli kitaba yağcılık edenlere meydan okuyan adam, fikir, mana, dava ve dert insanı Profesör Doktor Haydar Baş Bey, milleti ve ümmeti yavrusu ateşe düşecek bir ananın feryadıyla sarılıp kollamak derdiyle Hüseyin'i bir kıyamla ortaya çıkmış, yollara düşmüş, bizi aslımıza, özümüze çağırmaktadır. Duyabilene, tutabilene aşk olsun.
B T P Genel Başkanı Hüseyin Baş, katıldığı T V programlarında da çözümün ancak milli ekonomi modeliyle mümkün olduğunu ifade etti.
Yani bugün bu ülkenin çıkışının anahtarı bellidir. Ekonomi güçlü olursa diğer bütün alanlar güçlü olur. Ve bu, bu ekonomiyi de ortaya koyabilecek bir model de var. Milli ekonomi modeli yazılmış. Yani hali hazırda her şey ortada. Her şey bunları uygulamaya müsait vaziyette. Ortam müsait. Hiçbir şey için geç kalınmış da değil. Buradan Türk milletinin bu tercihi yapması lazım.
Hüseyin Baş, Ali Karakuş, bu bir tanesi benim sağ kolumdur, bir tanesi sol kolumdur. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.